Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle ormanda 99 gece kalma oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlarımız da başlamış. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş ve oyun biraz değişmiş arkadaşlar. Ben de ne zamandır oyun girmiyordum. Yani Orman 99'da girmiyorum açıkçası. Bir de işlerim vardı. O yüzden şey yapamadım. Hemen başlayalım yeni oyuna, böyle tak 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 şeylerimizi keserek güzel bir şeyler yapacağız. Bu arada arkadaşlar videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoları tabii ki de beğenmeyi unutmuyorsunuz. Haydi bakalım gidelim şimdi. Bakalım ne yapmışlar. Evet, bizim arkadaşlarımız alev yakmışlar arkadaşlar. Oyundan bulduğum arkadaşlarımla girdim. Ahmet de bu oralar yok. Gel lan buraya. Tavşan gel buraya. Gel. Hı. Oyun biraz değişmiş arkadaşlar. Tamam. Bir saniye şunu alalım, atalım şuraya. Gel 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 gel. Yakalım biraz. Tamam. Oha, nasıl yıktınız lan onu? Şimdi ne diyor? Bir şeyler var burada, yeni bir şeyler. Ne diyor? Morsel diyor. Bundan yaparsan şunu yaparsın diyor. Aa, büyü yapabiliyoruz arkadaşlar artık. Hop. Oha tamam. Ateş %100'e ulaştı. Hadi bakalım şimdi daha kayıp çocukları bulacağız. Harita yapacağız. Hemen yapalım, hızlıca gidelim arkadaşlar. Şimdi aldık buradan kömürü. Hop, haydi gidelim. Evet arkadaşlar, ne yapmaya çalışıyoruz şimdi? Öyle bir an önce bunu yükseltip çok böyle güçlü bir yerlere getireceğiz. Ondan sonra da oyunun en güçlüsü biz olmaya çalışacağız şimdi. Önce kayıp çocukları bulmamız lazım ama. Helal lan kostüm dolabı. Ne yapacağız biz kostüm dolabı? Niye kostüm dolabı inşa ediyorsun sen ya? Neyse şöyle al bunu, al al al. Hop, şunu da yiyelim. Şimdi gidelim yakalım biraz. Sonra şey yapmaya başlayacağız. Craftlamaya başlayacağız. Önce ateşi biraz üst seviye yapalım. Şimdi Dino oğlan diyor. Kraken oğlan. Neredesin Dino? Tamam. Dino'yu bulacağız. Buralarda bir yerdedir belki. Ulan ne ara girdiniz buralara? Her yere girmişsiniz. Oo arkadaşlar bakın nasıl korkacağım onu. Gidelim korkutmayı onu. Ha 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 za. Şimdi hop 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 bunu aldık. Sandığı da açalım. Rangers Rangers bir şeyler diyor. Parkta diyor. Gönül korup bir şeyler var diyor. Evet arkadaşlar haydi bakalım. İyi balta. Hadi gidelim. Hoş geldin iyi baltacım. Artık daha hızlı kesebileceğiz ağaçları. Bakalım şimdi gidelim ateşimizi yükseltmeye. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik geldik geldik. Kostüm dolabı. Aa, kostüm giyebiliyoruz mu? Bakın arkadaşlar ne oldum? Geyik oldum. Geyik olduk artık şimdi. Attık attık. Bal kabağını aldık. Sen de gel. Bizim buralarda bir üstümüz vardı. Neyse. Bizlik birileri oynaması lazım arkadaşlar. Hep biz oynuyoruz ama olmuyor böyle. Kıralım birazcık. Bakalım ne var. Bir tane yedik. Bu da kalsın bizim depomuzda. Çantamız niye küçük kadar ya? Gece yaklaşıyor. Tamam, bir şey olmaz geceden. Daha ilk gece bu. Hemen aldık. Evde gittik. Ağaçlarımızı da ektik arkadaşlar kenarlara. Ama kimse bir yere bir şey koymuyor ya. Niye böyle yapıyorsunuz gençler? Tüfek mermisi. Tüfek mermisini şöyle şuraya saklayalım arkadaşlar. Yani şöyle. Ah, evet. Nerede tüfek mermisi lan? Ana kayboldu tüfek mermisi. Ne sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi burada eşya yapımını açıyoruz. Bakıyoruz ne var? Tezgah. Bir tane zanaat edemedik. Çünkü niye? Bir şeylerimiz eksik. Odunumuz yok diyor. Yeterli. Odun bulup kesmemiz lazım. Hemen bir yandan devam edelim arkadaşlar. Daha hemen ilk geceden gelmiyor herhalde bu şey. Cadı. Oho, ne kadar çirkin olduk arkadaşlar. Baksanıza tipe. Cep. Şimdi aldık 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 aldık. Tamam. Gittik buraya doğru. Şunları da böyle tık tık. Aha. Oo, ne haber adamım? Hoş geldin. Ne zamandır görüşemiyorduk. İyi misin? Nasılsın? Teşekkür ederiz. Hadi gidelim şimdi arkadaşlar. Kurmaya devam edelim. Birkaç tane daha ağaç keselim. Zaten o uzakta. Bir bizimkilere yardım hemen. Tak. İyi baltamız olduğu için hemen tak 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 kesiyoruz onları. İyi balta çok iyi. Çok güzel iş yapıyor. Hemen keselim öyle birazcık daha buradan da. Hadi oğlum. Tamam. Tık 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 tık. Lan korktum bir şey sandım. Geyik geliyor sandım. Harita yaptı. Aferin sana. Şimdi biz de buradan zanaat edelim şundan bir tane. Tezgahımızı yükselttik. Evet. Bakalım başka neler yapacağız şimdi. Birazcık daha kazanalım. Bolca ağaç keseceğiz arkadaşlar. Bir de iyi çuval bulmamız lazım bizim. İyi çuval bulursak çok daha iyi olur. Aldık şimdi. Gel buraya da keselim biraz. Ateş %100'e ulaştı. Aferin lan. Sonunda oynamaya başladınız. Şimdi arkadaşlar filiz çıkınca hemen çıktığı yere şey yapıyoruz, koyuyoruz. Ateşe zaten koymuş çocuklar. İki tane de bandajımız var.
Lan canımızı niye göremiyoruz? Neyse boşver. Hayır hayır. Lan oho nasıl kaçtık sen? Aa, kaçamamışız. Sen bizden uzak tut. Sen bizi öldüreceksin gibi. Oğlum git. Lan git. Vay nasıl geliyor arkadaşlar baksanıza şuna. Eşya yapın tamam. Ah, tavşan ayağı bul diyor şimdi. Hemen tavşanları hemen hızlıca bakalım. Rica edelim onlardan bize tavşan ayağı versinler diye arkadaşlar. Çünkü yükseltmemiz lazım bir şeylerimizi. Gel bakalım buraya tavşancık. Gel buraya tavşancık. Gel lan. Oğlum gelsene. Heh, tavşandan ayak çıkmadı. Gel buraya. Sen gel. Hadi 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 gel buraya. Senden de çıkmadı. Şu sandığı açalım bir. Of ya tavşan ayağı bulmak ne kadar zor arkadaşlar. Tavşanlar bir türlü vermiyor şu ayak ya. Pek var. Tamam tamam aldık. Yıllar bayramı mı? Sen kal. Şunu alalım şunu alalım. Tüfeğimiz de var artık. Tüfek mermisi bulacağız birkaç tane daha. Tamam tavşan ayağı vermedi. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Kesmeye. Bulana kadar devam böyle. Hadi oğlum hadi gel buraya. Gel gel. Heh, yine gelmedi. Raf inşa etmiş. Ulan bir tane tavşan ayağı yok mu ya? Bir tanecik. Çok bir şey istiyorsun. Dur. Gel buraya gel. Arkadaşlar bu tavşan ayağı bulmanın hızlı bir taktiği var mı ya? Bana niye çıkmıyor hiç gör. Baksanıza kaç tane tavşan kestik. Bir tane bile ayak gelmedi. Ayı da alalım şöyle. Raf inşa etti. Ya gençler raf yapıp durmayın ya. Bir tane tavşan ayağı bulacağız biz. Şimdi şunları yiyelim yolda giderken acıkmayalım diye. Nyam nyam nyam. Aha gel buraya. Gel buraya. Ver bana bir tane tavşan ayağı. Bir tane tavşan ayağı istiyorum. Hadi, hadi lan dur. Heh. Ya, yine vermedi ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Tavşan ayağı olmadan da bu oyun oynanır ama bulsaydık iyi olacaktı bizim için. Şimdi de hadi bir de birazcık deneyeceğiz biz tabii ki de tavşan ayağı bulmayı. Ulan bir tane tavşan ayağı bu kadar zor mu çıkıyor ya? Vallahi çıkmıyor arkadaşlar ya şansımıza. Şansımıza bir tane bile bulamadık ya. <laughs> Neyse şunları kıralım. Dur gitme. Gitme. Gitme bulacağız birazdan. Şimdi ne bulmuşuz biz? Şunları atalım şuraya. Heh, gel sen de. Gold, taş metal sen de git tamam. Kanka bekle sana şimdi tavşan ayağı getireceğim bir tane ben. Bekle ama gitme ama tamam mı? Hadi gidelim. Şimdi tavşan ayağı bulmamız lazım bir tane. Aha bir tane daha tavşan bulduk hadi. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Ah, <laughs> yine vermedi arkadaşlar. Ya niye bu kadar çıkmıyor arkadaşlar? Bir söyleyeyim bakalım bana ya. Niye böyle oluyor? Eskiden böyle bu kadar zor değildi bu oyunda. Direkt tavşan ayağı çıkıverirdi ama şimdi kaç tane kestik bak. Bir tane bile yok. Vallahi çok ilginç ya. Böyle olmaması lazım. Neyse yukarı çıkalım da belki iyi çuval falan bir şeyler buluruz oradan yukarıda. Ama bence el fenerini bulacağız burada aynen. Olsun hiç yoktan iyidir. Alalım bunu da. Lan nasıl ölmeyi başardın ya hemen? Nasıl başarıyorlar arkadaşlar böyle hızlıca ölmeyi? Ben anlamıyorum yani gerçekten. Bunları senden aldım öldüğün için. Bir daha ölme. Bir daha ölme. Bu sana ceza. Bir daha olmam için sana şey yap. Chest var diyor. Chest'e doğru gidelim bakalım. Ama orada da sıkıntılı hayvanlar var arkadaşlar. O chest'ler bize sıkıntı yaratabilir. Şöyle yiyelim de biz de ölmeyelim arkadaşlar. Adama laf yaparken kendimiz ölüyormuşuz. Aha gece geliyor. Ding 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 tüp tüp. Şimdi buralarda soğukmuş ya. Aa ne oluyor lan? Soğuktan donuyoruz herhalde. Bakalım şuraya bakalım. Sıcak kıyafetler diyor. İki tane tavşan ayağı diyor. Bak güzel kıyafetler var burada ama işte evet tavşan ayağımız yok arkadaşlar. Tavşan ayağımız bir tane bile yok. Eyvah eyvah. Kurtlar falan da var arkamızda. Hemen gidelim hızlıca base'imize. Yoksa bize sıkıntı olur. Neyse şuradan bir çıkalım. Ranger falan. Aha tamam güzel güzel güzel. Ölmeden bu geceyi atlatabiliriz burada arkadaşlar bence. Ya da ateşi bize koşabiliriz. Ne verdi? İyi çuval güzel. İyi çuval da iş yaptırır bize. Haydi gidelim. Şunu da yiyelim. Oh çöp çöp çöp. Arkadaşlar bal kabakları güzel. Karnımızı doyuruyor. Vallahi iyi ki varlar. Tamam geldik hemen. Nerede diğerleri? Bir kişi çıkmış bile oyundan. Yani arkadaşlar işte lobiden birileriyle girmeyi bu yüzden sevmiyorum. Hemen çıkıveriyorlar oyundan. Şimdi biz birazcık ağaç daha kesmeye devam edelim. Zaten ölmeyeceğiz daha. Oh şöyle bırakalım şunları da. Tak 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 şuraya koyalım. Aa lan korktum vallahi korktum. Yemin ediyorum korktum. Bu ne dedim bir anda görünce. Neyse sıkıntı yok şimdi. Evet bunları da keselim arkadaşlar. Arkadaşım uzak durur musun benden? Ne istiyorsun? Hop evet merhabalar. Evet ateşe gerek yok ya şu an. Kömürle şeyi yakacağız zaten. Gel bakayım kömür. Sen nesin? Seni de şey yaptım böyle. Güzel. Eşya yapımı şimdi ne yapabiliriz? Bir tane. Ya niye harcıyorsunuz benim şeylerimi ya? 20-12 tamam.
Raf değil de el yapım tezgahı yükselteceğim de ya yapıp durmayın, bir şeyler yapıp duruyorlar. Raf ne yapacağız bu kadar rafı? Koymuşsunuz boş boş buraya bir de. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyoruz o kadar rafı arkadaşlar ya? Niye böyle raf koyup duruyorlar her yere? Ulan daha önce 3. gün oldu ya. Ben en iyisi bunu bizim arkadaşlarımıza gireyim, daha iyi olacak. Böyle bilmeyen insanlarla gelince güzel olmuyor arkadaşlar. Neyse biz ama oynayabildiğimiz kadar oynamaya çalışacağız tabii ki de. Hadi bakalım, gel bakalım sen de. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Hadi bakalım. Şimdi şuradan gidelim, bunu keselim bir güzel. Bir güzel keselim. Bir güzel keselim ağacımızı. Bir güzel keselim. Kestik. Oh oh oh. Güzel güzel güzel. Bir güzel kesmeye devam edelim şimdi. Oh kaç tane ağaç var arkadaşlar. Şuraya bak. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Daha işte böyle yavaş yavaş craft etmemiz lazım. Olmuyor. Bu oyun dediğim gibi beraber oynamak lazım bu oyunu. Böyle bir saatte falan anca bitiririz biz bu oyunu. Bizim aha neyse koyduk bunu. Hadi gidelim. Bunları da koyalım son bir kez. Biraz yakalım, biraz şey yapalım. Craft'a koyalım 3-5 tane. Ondan sonra bakalım nereye gidecek oyun. Bak şu kız bir şeyler yapıp duruyor burada. Uzak dur bizden. Base'imizden uzak dur. 1 2 3 buraya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh tamam. Tezgahı yükselttik. 10'a 9 var. Şimdi 10 10 iyi yatak. Yatak yapamıyoruz ki. Bulamadık ki. Ne koyalım arkadaşlar buraya, ne diyorsunuz? Güneş kadını bir tane iş yapar bence. 1 dakika 45 saniye. Evet bu çok önemli bir şey. Bunu kullanmıyorlar ama bence önemli yani. Kurt gör falan. El elden getirmişler her şeyi buraya vallahi. Tebrik ediyorum onları. Paylaşımcı insanlarmış arkadaşlar. Şimdi biz birazcık daha ağaç keselim. Birazcık macera arayalım arkadaşlar ya. Sıkıldım ben böyle oynamaktan açıkçası. Böyle şey gibi haritamız da var. Gidelim böyle yeni yerlerin yerini açalım. Böyle bakalım neler varmış burada. O flüt var. Bir tane hayvan böyle evcilleştirebiliriz bunlarla. Kurt lazım bize. Oha o ne lan? Dın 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 arkadaşlar. Kurtları falan ne yapmış onlar? Allah vuruyor. Nasıl vuruyor bize? Allah kaç lan kaç. İyi arkadaşlar onu da öldürdük. Güzel şimdi cesedi. Oha ayı mı yapıyormuş lan bunlar? Dur bakalım bu alfa kurt cesedi. Bunu da buraya koyunca ne oluyor acaba? Sandığı açalım biz bir. Buradan güzel bir şeyler çıkacak gibi arkadaşlar. Baksanıza burada yerleri melleri açmışlar. Ne yapacaklar acaba bunlar ya? İyi çuval zaten var benim ya. Oo bunlar ne lan? Vallahi ne yapmışsınız siz buraya? Ey Allah'ım yarabbim. Ne kadar kötüsünüz lan. Ne kadar kötüsünüz lan. Bunları alalım arkadaşlar, toplayalım. Şunları da alalım. Tüfek mermisini de alalım. Allah'tan tüfeğimiz vardı vallahi. Uzaktan uzaktan kesti yoksa. Bunlar bize sıkıntı yaratacaktı. Bunlar bizi öldürürlerdi arkadaşlar. Tüfek mermisi zaten tüfeğimiz var ya. Şunu da alalım depoya. Haydi gidelim şimdi. Gel lan buraya. Gel buraya. Nereye gittiğini sanıyorsun? O ışıklar ışıklar var. Sen buraya gelebiliyor musun? Gelebiliyormuş. Gidelim o da bak açalım. Bizi yeme, bizi yeme. Hayır bizi yeme. <laughs> Allah kahretmesin. Korktum arkadaşlar. Allah iyi elim ayağıma dolaştı. Git lan buradan. Uzak dur buradan. Uzak dur. Lan git. Hala geliyor ya. Allah Allah. Ah şöyle yiyelim şimdi. Oh oh oh. Bunlar da yanar arkadaşlar. Güzel olur. Oh tamam. Nerede şimdi bu yaratık? Gel. Gel buraya gel. Ben ne yapacağımı biliyorum sana. Neredesin lan? Neredesin lan? Nasıl geliyor arkamızdan hemen? Hain. Neredesin hain? Ha? Neredesin? Neyse arkadaşlar şimdi bunları nasıl bırakıyoruz biz buraya? Bırak backspace. Ha, şunları böyle bırakalım şuralara. Arkadaşlarımız kullansınlar bunları. Kullanın bunları gençler. Biz gidiyoruz. Yeter artık, sıkıldım ben. Bu kadar yeter. Ben sizle oynamak istemiyorum. Siz güzel oynamıyorsunuz oyunu. Çok güzel oynuyorsanız oynayın. Arkadaşlar videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.